Sevgili izleyiciler, biraz önce de söylediğim gibi obezite gerçekten çağımızın hastalığı. Hem kendi başına bir hastalık hem de birçok hastalığı da beraberinde getirdiği için de bir kat daha önem kazanıyor diye düşünüyorum. Obezite cerrahisi biliyorsunuz son yıllarda adından çok da sıkça söz ettirmeye başlandı. Birkaç farklı metodu var. Bunlar üzerine konuşacağız. Obezite cerrahisi nedir? Kimlere uygulanır? Ama burada bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Özellikle tip iki diyabet hastalarının en çok sorduğu sorulardan bir tanesi obezite cerrahisinden fayda görür müyümdü? Bunları da açıklıyor olacağız. Sizlerin de soruları varsa onları da almak isteriz tabii ki. sıfır iki yüz on iki alan kodundan sonra üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört numaradan ya da sağlıklı yaşam et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r adreslerinden bizlere rahatlıkla ulaşabilir, uzmanlarımıza dilediğiniz soruları sorabilirsiniz. Genel Cerrahi Uzmanı Doçent Doktor Ahmet Tekin stüdyo konuğumuz. Ben hemen hocamıza dönmek istiyorum. Hoş geldiniz Ahmet Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Hüsnü Hanım.
Ee, şimdi çok önemli bir şey. Obezite gerçekten çağımızın hastalığı diye düşünüyorum ve bu çağımızda da yaşanan önemli bir sağlık sorunuyken obezite cerrahisi de son yıllarda e, ciddi anlamda uygulanmaya da başladı farklı tekniklerle birlikte. Öncelikle isterseniz bir obezite nedir? Onun altını bir çizelim. Kimler bu e, ameliyatlara uygundur? Öyle devam edelim dilerseniz.
Ee, iyi bir konuya temas ettiniz. Obezite çağımızın hastalığıdır.
Hı hı.
Obezite vücutta aşırı yağ toplanmasıyla oluşan bir hastalıktır. Artık biz obeziteyi bir kilo alma değil bir hastalık olarak kabul ediyoruz. Çünkü insan kilo aldığı zaman adele kütlesi artmıyor, kemik kütlesi artmıyor, organların kütlesi artmıyor. Sadece vücutta aşırı bir şekilde yağ depolanıyor. E, bunun da en büyük nedeni modern toplumun hastalığı olmasıdır. Yani biz iş yerinde, başka alışveriş her yere ya toplu taşıma araçlarını kullanıyoruz ya da arabayla gidiyoruz. Çok yürümüyoruz.
Gidiyoruz.
Zaten şehirlerde yürüyecek alan da kalmadı.
Hı hı.
İki, büyük zamanımızı evde geçiriyoruz. Çok televizyon izliyoruz. Ve televizyon izlerken evde zaman geçirirken de durmadan bir şeyler yiyoruz. Onun için modern toplumlarda obezite ciddi bir sorun olmaya başladı.
Yani biraz hareketten uzaklaştık. Yeme şekillerimiz belki değişti.
Evet.
Burada değil mi? Fast food e, ürünler, evet, hazır hemen tüketilen.
Çok yiyoruz, az hareket ediyoruz. Evet.
Çünkü biraz da zamana karşı yarışıyoruz artık e, baktığınızda. yirmi dört saat yetmiyor, yirmi beş saat olsa, yirmi altı saat olsa diye düşündüğümüz anlar var. Burada bizim herhalde hareket ve yemek alışkanlıklarımız değişti.
Evet. Obezite nasıl oluşuyor? Harcadığımızdan çok yemek yiyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki günde iki bin iki bin beş yüz kalori harcıyoruz. Eğer üç bin kalori alıyorsak her gün beş yüz kalori artıya geçiyoruz.
Hı hı.
Bu da vücutta yağ olarak depolanıyor.
Evet, bundan da kaçınamıyoruz zaten.
Bu kaçının modern toplumun hastalığıdır. Gelişmiş ülkelerde oran çok yüksek. Mesela Amerika Birleşmiş, Birleşik Devletleri'nde obezite oranı yüzde on yedi.
Hı hı.
Avrupa'da on beş on yedi arası. Türkiye'de de on üç on dörtlere yaklaştı.
Ciddi rakamlar.
Yani her yüz kişiden on üç on dörtü obez.
Obez.
Evet, bunların yüzde ikisi üçü de morbid obez.
Hı hı. Yani biraz daha e, ölüm sınırına yakın.
Evet, biz obeziteyi vücut kitle endeksiyle tanımlıyoruz. Yani şiddetini.
Hı hı.
O da kilonun boyun karesine bölünmesiyle elde ediliyor. Diyelim ki efendim he, otuzun altında olması gerekiyor.
Sınırlar kaçtı mesela? E, oradaki rakamların kaç çıkması gerekiyor? Hı hı.
otuz sağlıklı bir insanda vücut kitle endeksi otuzun altında olması gerekiyor.
Sağlıklı bir insan için.
otuzun üzerinde ise obez diyoruz.
Hı hı.
kırkın üzerinde ise morbid obez, yani ölümcül obez diyoruz. ellinin üzerinde ise bu rakam süper obez.
Hı hı.
Mesela diyelim bir yetmiş boy olan bir insan yüz elli kiloyu aştığı zaman artık süper obez durumuna girmiş oluyor.
Evet. Yani neredeyse yerinden de belki değil mi?
Kesinlikle.
Hareket edemez halde oluyorlar.
Şimdi obezite tabii sadece kilo alma değil. E, organlarımız yağlanıyor.
Hı hı.
Kalbimiz, damarlarımız, işte böbrekler. Bunlar da sistemi etkileyen bir hastalıktır.
Bütün sistem etkileniyor.
Sistemi etkileyen bir hastalık olduğu için insanın yaşamını tehdit ediyor. Ve son yapılan çalışmalarda Hüsnü Hanım şöyle izah edeyim. Diyelim altmış yaşında obez bir hasta. Normal hastaya kıyasla altmış yaşında normal bir hastada yaşam beklentisi yirmi yirmi beş yıl. Yani seksen seksen beş yaşına kadar yaşam beklentisi var.
Hı hı.
Eğer bu hasta obezse yaşam beklentisi on on iki yıl.
Hı.
Yani obez hasta hayat merdivenlerini çifter çıkıyor.
İnsanın ömründen. Hı hı.
Hiçbir zaman böyle altmış altmış beş yaşın üzerinde obez insan göremezsiniz.
Evet. Yani hem e, şimdi şöyle düşünüyorum ben hep hayatın uzun olması kadar hayatın değil mi e, kaliteli yaşanıyor olması önemli.
Çünkü genç yaşta ölürler. Tabii.
Tabii ki belki altmışlarda altmış beşe kadar yaşarsınız ama sağlıklı yaşarsınız.
Sağlıklı.
Obezler sağlıklı da yaşayamıyorlar bir şekilde.
Evet. Dik- kesinlikle dikkat ederseniz uzun yaşayan insanların hepsi zayıf insanlardır.
Obezler gerçekten dedik ki altmışlı yaşlardan sonra yaşamlarını bile sürdürmeleri mümkün olamıyor dedik. E, tabii ki ne kadar yaşadığımız değil ama yaşarken de kaliteleri e, çok daha bozuk oluyor değil mi normal sağlıklı kişilere göre?
Evet. Şimdi e, Arzu Hanım diyeceğim, e, obeziteyle birlikte ortaya çıkan hastalıklar var. E, en önce e, obezlerde obeziteye bağlı olarak çıkan hastalıklar astım, tip iki diyabet,
Nelerdir onlar? Hı hı.
dizlerde ve kalçada artroz yani kireçlenme, hipertansiyon, depresyon, kalp ve solunum hastalıkları. Bunlar obeziteyle birlikte ortaya çıkan hastalıklar.
E, obezite cerrahisinde sonra hasta zayıflayıp normal kilosuna döndüğü zaman bu saydıklarım hastalıkların yüzde yetmişte sekseni geri dönüyor.
Bu hastalıklarda da toparlanma oluyor mu? Hı hı.
Yani iyileşiyor.
Peki obezite cerrahisine herkes uygun mu? Yani her obez cerrahiden fayda görür mü?
Şöyle ki, e, konuşmamın başında belirttiğim gibi, yani obez vücut kitle endeksi otuzun üzerinde olanlar obez diyoruz.
Hı hı.
Cerrahi endikasyonu olan hastalarda vücut kitle endeksi kırkın üzerinde olan hastalar diyoruz.
Hı hı.
Genellikle obezite cerrahisinde sonra yüzde doksan beş doksan altı oranında hastalar normal kabul edilebilir bir kiloya dönüyorlar.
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 Peki e, cerrahi tekniklerine bakınca da e, farklı teknikler var mı ya da en çok hangi teknik uygulanıyor?
Şimdi e, tabii ki son yıllarda obezite cerrahisinde büyük bir patlama oldu.
Hı hı.
Bugün gelişmiş ülkelerde, Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde genel cerrahide safra kesesinden sonra en sık yapılan ameliyat obezite cerrahisi. Konuşmamın başında belirttiğimiz gibi birinci neden obez e, oranının gittikçe artması.
Hı hı.
İkinci neden ise laparoskopik cerrahide olan gelişmeler.
Hı hı.
Daha önceleri e, açık cerrahi yapılıyordu obez hastalarda. Tabii açık cerrahinin de e, obezlerde özellikle riskleri daha fazlaydı. Laparoskopik cerrahide olan teknik gelişme, kapalı ameliyatlarda olan teknik gelişmeler obezlerdeki bu gelen komplikasyon risklerini çok aşağıya çekti.
Yani kapalı ameliyat dediğimiz. Hı hı. Ne yapıyorsunuz? Midenin bir bölümünü mü alıyorsunuz ya da mide içeride mi kalıyor? Hani hangi teknikler daha çok uygulanıyor?
Şimdi obezitedeki e, ameliyatlar genellikle iki tekniğe dayanır. Birincisi kısıtlayıcı teknik, yani midenin diyelim ki bir litre hacmi var. Biz oturuyoruz bir öğünde işte suydu, çorbaydı, yiyecekti, bir litre hacminde bir yemek yiyoruz. Bu mideyi küçülttüğümüz zaman diyelim ki hacmini yüz elli iki yüz cc'ye getirdiğimiz zaman o zaman önce yediklerimizin dörtte birini yiyerek doyuyoruz.
Doyuyoruz.
Evet, birinci e, etkeni bu.
Hı hı.
Teknikler hemen hemen tüm hastalara bu yapılıyor. Ayrıca bazı hastalara ilave olarak bağırsağın yüz yüz elli santimi emilimde devre dışı bırakılıyor. Yani bağırsağın bir bölümü gıdaları ememiyor. Dolayısıyla çift etkili oluyor.
Hı hı.
İşte bu sıklıkta olan teknik gastrik bypass. Hem kısıtlayıcı hem de emilimi azaltan bir teknik.
Evet hocam, obezite e, cerrahisinin tekniklerinde kalmıştık. İkinci tekniği anlatıyorduk herhalde, değil mi?
Evet. Ee, Önceleri e, mide bandı dediğimiz mide kelepçesi halk dilinde kullanılan teknik çok kullanılıyordu.
Hı hı. Bu sıralar kullanılmıyor herhalde değil mi artık?
Fakat bu sıralar kullanılmıyor. Bunun da sebebi hastanın yüzde yirmi beş otuzunda vücut kelepçeyi kabul etmiyor, atıyor ve başarısız oluyor.
Hı hı.
Kelepçe çıkarılmak zorunda kalıyor. Bu yüzde yirmi beş oran çok yüksek bir oran. Bu nedenle alternatif olarak tüp mide geliştirildi. Tüp midede ise bu tür sorun yok. Yani vücudunuzda yabancı bir cisim taşımıyorsunuz. Ve zayıflama konusunda başarısının da kelepçeden daha iyi olduğunun anlaşılması üzerine kelepçenin yerini almıştır.
Hı hı. Son dönemlerde en çok herhalde tüp mide kullanıldı.
Çok yaygın, çok popüler e, bir yöntem haline gelmiştir. Komplikasyonları daha az kelepçeye göre ve gastrik bypass'a göre.
Hı hı.
Yine son yıllarda başka bir teknik mide katlama.
Nedir mide katlama?
Mide katlama, mideyi ikiye katlıyoruz. Yani bir kolumuzdaki kolumuz tutun, onu içe kıvırıp katlıyoruz.
Hı hı.
Çıkarma yok, kesip mideyi dışarı alma yok.
Hı hı.
Kendi içinde içe katlıyoruz.
İçe katlıyorsunuz.
Yine hacmi de evet üçte bire düşmüş oluyor.
Yine hacmini küçültüyorsunuz. Hı hı.
Bu mide katlamanın özelliği diğer yöntemlerde olan kaçak riskinin olmaması. Riski şu anda en düşük ameliyat.
Ameliyat. Bunu yine laparoskopi yöntemiyle yapıyor musunuz?
Şu anda obezite cerrahisindeki tüm yöntemler laparoskopik yöntemle yapılıyor.
Hı hı.
Ve mide katlama oranı da, yani cerrahide kullanma oranı da gittikçe artıyor. Hastalar da bunu öğrendikçe çok tercih ediyorlar. Hani kaçak riski, diğer komplikan riskinde korkan daha düşük body mass endeksi, vücut kitle endeksi hastalar mide katlamayı tercih ediyorlar. Fakat biz mide katlamayı tabii ki her hastaya yapamıyoruz.
Neden?
Mide katlamanın e, kilo, yani fazla kiloları verme oranı diğer yöntemlere göre düşüktür.
Düşük. Hı hı.
Yani mide, diyelim ki hastanın yüz kırk kilosu var, yetmiş kilo fazlası var. Mide katlama sonrası bunun otuz beş kırkını kaybedebiliyor hasta. Ama ke, e, mide küçültme sonrası kırk kırk beşini kaybedebiliyor.
Evet. Kaybedebiliyor.
Gastrik bypass dediğimiz gibi hem mide küçültme hem de bağırsağın bir kısmını emilimde devre dışı bırakma sonucu kırk beş ellisini kaybediyor.
O zaman hastanın kilosuna göre, durumuna göre ameliyat seçeneği de değişiyor.
Yani evet, kesinlikle bir bu ameliyat tekniğini seçerken hastanın obeziteyle birlikte eşlik eden hastalığı var mı?
Hı hı.
E, mesela hipertansiyon, tip iki diyabet varsa ve hastanın body mass indeksi kırk beş ve daha yukarılardaysa En etkili yöntem gastrik bypass tercih ediliyor.
Hı hı.
Ortalardaysa tüp mide, ama eşlik eden hastalığı yoksa, body vücut kitle endeksi daha düşükse ona da biz mide katlama öneriyoruz.
Katlamayı öneriyorsunuz.
En komplikasyonsuz, riski en düşük olan ameliyat tekniği.
Hı hı.
Ama yine de konuşmamız başında belirttiğimiz gibi laparoskopik cerrahide olan gelişmeler, teknikler, anestezide olan evet, gelişmeler artık obezitelerde cerrahide sonrası çıkan komplikasyon oranlarını çok düşürmüştür.
Düşünmüştüm.
Evet. Bugün ölüm oranı yüzde birlerin daha altındadır, yüzde yarım gibidir.
Hı hı. Aslında bu da çok sorulan sorulardan değil mi?
Her geçen gün teknikler daha da iyileştirme.
Hani bir mide ameliyatı olacağım. Hani zayıflamak için sanki e, oradaki algı da çok önemli. Zayıflamak görsel bir kavram değil. Bazen gerçekten sağlığınız için evet, zorunluluk.
Evet, zorunlu değilmiş gibi görünüyor ama aslında zorunlu. Diyelim ki e, kalp bypassı, onda da ölüm oranı yüzde bir, bir buçuk ama insanlar mecburiyetten gidip e, yani tıbbi zorunluluktan dolayı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama yine de obezitede cerrahisinde komplikasyon ve ölüm oranları çok düşmüştür ve her geçen gün daha bu oranlar iyileştirilmektedir.
Hı hı.
Onun için son dört beş yıl içerisinde obezite cerrahisinde büyük bir patlama yaşanmaktadır.
Şey sormak istiyorum. Her üç dört teknikten bahsettik. Bütün tekniklere baktığımızda operasyon sonrası herhangi bir kısıtlama var mı? Hastalar neler hissediyorlar? E, yemeyle içmeyle ilgili hemen başlayabiliyorlar mı yemek içmeye, yoksa e, sıvıyla mı besleniyorlar belli bir süre?
Evet. Şimdi e, ameliyat laparoskopik teknikte yapıldığı için bir kere hastalar ertesi gün mobilize oluyorlar. Kalkıp dolaşabiliyorlar. Genellikle dört veya beş adet işte birer santimlik bir delikle yapılıyor.
Hı hı.
Eğer mide katlama ameliyatı olmuşsa hasta ertesi gün besleniyor, bir gün sonra taburcu oluyor. Ama veya kelepçe takılmışsa yine ertesi gün besleniyor, bir gün sonra taburcu oluyor.
Hı hı.
Ama tüp mide ve e, gastrik bypass'ta mide ve bağırsakta kesme, yeniden ekleme, dikme olduğu için onları üç gün hastanede tutuyoruz. Üç günde sonra herhangi bir kaçak var mı yok mu test edildikten sonra dördüncü gün genellikle taburcu ediyorlar.
Hı hı. Taburcu oluyorlar.
Genellikle bu hastalar midenin hacmi küçüldüğü için, eski hacmin dörtte biri kaldığı için e, iki ay bir diyet veriyoruz.
Hı hı.
Yani sulu gıdada, sulu yumuşağa, yarı kataya yavaştan bir geçiş oluyor.
Hı hı.
Ama hastalar bunu çok iyi tolere ediyorlar. Buradaki diğer önemli hormon da midenin bir kısmı çıkarıldığı için veya katlandığı için açlık,
Hı hı. İlaç kullanmak zorunda kalıyorlar mı peki?
açlık hissi azalıyor.
Hı hı.
Yani çok küçük bir yemekte tokluk hissi geliyor.
Hı hı.
Genellikle hastalar e, Bir dört beş ay ilaç kullanıyorlar. Bu ilaç da vitamin.
Hı hı.
Çünkü bu süreçte yeteri kadar beslenemedikleri için demir eksikliği ve çinko eksikliği, B on iki eksikliği olabiliyor.
Vitamin desteği yapıyorsunuz.
E, bu ne oranda oluyor? İşte ameliyat tekniği değişmekle birlikte diyelim mide katlamasına daha nadir oluyor ama gastrik bypass ve tüp midede yüzde on on beş civarında oluyor. Ona da önlemek için hastalara günde bir tane vitamin veriyoruz. Günde bir vitamini verip üç ayda bir kan sayımı ve kan değerlerine baktığımız zaman kontrol etmiş oluyoruz.
Kontrolde kalmış oluyor. Evet.
Ama tıbbi amaçlı, bu yani vitamin, vitamin desteği dışında sürekli kullanacakları bir ilaç olmuyor.
İlaç olmuyor.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Bir de son bir konuya değinmek istiyorum.
Tabii buyurun.
E, tipi iki diyabetlerde bir kere eğer hasta insüline bağlıysa yüzde seksen insülinde kurtuluyor.
Hı hı.
Ve diyabeti tamamen geçiyor. Bu hastaların diğer yüzde yirmisinde ise insülinden oral antidiyabetiklere geçiyor. Yine bir iyileşme oluyor.
Evet, ilaç kullanmış oluyorlar.
Yani yüzde sekseninden mutlak iyileşme oluyor. Yüzde yirmisinde ise insülinden oral haplara geçiliyor.
Geçmiş oluyor.
Yine de bu da büyük bir başarı. Yani tip iki diyabetin e, tedavisinde obezite cerrahisi bir devrim niteliğindedir.
Evet, çünkü diyabette gerçekten önemli bir rahatsızlık. Hı hı. Çok teşekkür ediyorum hocam vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Oldu. Ben teşekkür ederim.